Çak Simge. Olmadı olmadı. Çak Simge. Benekli Vlog kanalına hoş geldiniz. Simge de buradan yapıyor. Arkadaşlar yalnızım. Kimsem yok. Her neyse, size önemli bir duyuru çekmek için burada, buradayım. Uzun zamandır dilim, suratımı göstermiyordum. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Daha yeni banyo yaptım zaten. Her neyse, e, bu seferki olayımız şu. Ben yarın sabah şeye gideceğim. Yazdığımıza gideceğim. Yakında okulum açılacak. Daha erken yirmi iki Ağustos'ta açılacak. O yüzden e, son bir kez denize gitmek için gidiyorum. E, ama orada bir, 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 bir hafta falan kalacağım. Ve orada internet yok. Bu biraz sorun olacak ama şey, orada bir internet kafe var ve oradaki internet kafeyle gideceğim ve o yüzden videolar akşamlar gelecek ve daha az gelecek. Bu duyuru yapmak için aradım sizi. Umarım e, bir sorun çıkmaz. E, bu kadar. Yani yarın sabah gideceğim. Orada zaten çok güzel vloglar da çekeceğim. Şey, denize, bizim yazlık çok deniz manzaralı, öyle güzel videolar da çekeceğim, vloglar da çekeceğim oradaki arkadaşlarımla. Tabii bir de ayrı bir olay var. Orada işte internet yok. O yüzden internet kafeye gideceğim. Ama her gün de gidemiyorum. İki günde bir falan gidiyorum. O da işte o yüzden iki günde bir, üç günde bir falan video gelecek. Arkadaşlar duyuru böyleydi. Bu evi de size göstermek istiyorum. Canım istedi çünkü. Benim canım isterse ben yaparım bir saniye. Ama sonra. Her neyse, onu neden göstermek istedim bilmiyorum ama <sighs> videomuzdan bu kadardı. Görüşmek üzere. Burada ar- arka ekranda farklı görebilirsiniz. Ben size olmazsa orada iste isterseniz bir tur yapabilirim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.